Euzu billah. Rıdvan hocamızı tekrar hayırla yad etmek üzere burada toplanmış durumdayız. Hocamız Doçent Doktor Uğur Köksal Odabaş hocamızı duygu ve düşünceleri için mikrofona davet ediyorum.
Bundan tam kırk sene önce bin dokuz yüz seksen üçte ilk dersime girdiğimde öğrencim olarak tanıdım. Rıdvan benim için bir kardeş, bir arkadaş, bir meslektaş, hepsinden önemlisi iyi bir dosttu. Bugün bu konuşmayı yapacağım hiç aklıma gelmezdi. Bir gün öncesinde nasılsın abi diyen Rıdvan'ı bugün uğurlamakla karşı karşıya kaldık. Çok fazla konuşamıyorum, konuşmak istemiyorum. Ama bütün dostlarının başı sağ olsun diyorum, hasreten sevgili ailesine sabırlar niyaz ediyorum.
Aramızdan ayrılan Ahmet Beşe kardeşimizin acısını yüreğimizde taşırken maalesef bugün başka bir acıyla her nefis ölümü tadacaktır ve dönüşümüz onadır. Gerçeğine inandığımız için inanıyoruz ki Rıdvan Bey kardeşimizin, kardeşimiz maddeten aramızda mekanı cennet olsun. Kederli ailesine, fakültemize ve üniversitemize başsağlığı diliyorum.
Allah razı olsun hocam. Evet, eceli müsemma nedir? Aynı zamanda çok mert, bir o kadar da mütevazi bir insandı. Kibirden yoksun, küçük.
Arkadaşımızı mesai başında böyle aniden. Ama Allah'ın takdiri, yapacak bir şey yok. Cenab-ı Allah böyle yazmış. Allahu Teala inşallah makamını cennet eder. Ailesine biz sonsuz, son derece E, başsağlığı diliyorum, sabırlar diliyorum. Biz de inşallah Rıdvan hocamızın anısını burada yaşatacağız. Ah, Dekan hocam inşallah en kısa zamanda, biz zaten başlatmıştık bir şekilde, en kısa zamanda en uygun bir mekana kendi ismini inşallah verecek inşallah. Ben de bu düşüncelerle makamı cennet olsun. Allah e, ailesine sabırlar, başsağlığı diliyorum.
Mümin ve müminat üzerimizde farz olan dünya ve ahiret haklarımız için sizlerden Rıdvan hocamız aile dünya ve ahiret haklarınızı Rıdvan hocama helal eder misiniz? Helal eder misiniz? Helal eder misiniz? Rabbena ya Rabbena tekabbel minna inneke entes semiyul alim ve tub aleyna ya Mevlana inneke entet tevvabur rahim ve ehdina ve veffikna ila hakki ve ila tariqil mustakim ve'fu anna ya kerim veğfir lana ya rahim seyyiatina ve tevaffena ma'al ebrar Rabbena ve atina amin amin bi hurmeti Taha ve merhum hocamızın ruhu için, Allah rızası için.
Canım gitti canım. Çok seviyordunuz. Sizi çok severdim. Ah oğlum benim.
Allah sabır versin. Mekanı cennet.
Şöyle kola doğru
Kolları arkaya ittir, kolları arkaya ittir.
Ver bana abi. Sür abi.
Allah rahmet eylesin.
Bir acelesi var mı?
Aynı şekilde.
Gelsin sediye.